Tarih her zaman fetihlerle değil, karanlık sırlarla yazılır. Yıl 1462. Osmanlı orduları kuzeye ilerlerken Balkan Dağları'nın sisleri arasında bir isim yankılanıyordu. Vlad Tepeş, Kazıklı Voyvoda ya da herkesin korkuyla fısıldadığı adıyla Drakula. Onun karşısında ise çağları aşan bir imparator duruyordu. Fatih Sultan Mehmet. Konstantiniye'yi fetheden ama sadece şehirleri değil, bilginin ve ölümsüzlüğün kapılarını da aralamak isteyen bir lider. Rivayete göre Vlad gençliğinde Osmanlı Sarayı'nda rehin tutulmuştu. Aynı yıllarda Fatih de eğitim alıyor, aynı hocalardan ders dinliyordu. İki çocuk, iki kader, biri ışığın, diğeri karanlığın yoluna adım atacaktı. Yıllar sonra Vlad geri döndü. Fakat içinde karanlık büyümüştü. Düşmanlarını kazıklara oturttu, kanla hükmetti. Batı dünyası ona canavar dedi. Doğu ise hala soruyor. O gerçekten şeytan mıydı? Yoksa direnen bir savaşçı mı? Fatih sessizdi. Ama sarayında geceleri yakılan mumların altında ölüm ve ruh üzerine yazmalar incelendiği söylenirdi. Bazı kaynaklar Fatih'in ölümsüzlüğün sırrını araştıran bilginlerle gizlice görüştüğünü anlatır. 1462 yazında iki kader yeniden karşılaştı. Fatih ordusunu Eflak'a sürdü. Ormanlardan çığlıklar yükseliyor, sisin içinden kazıklara dizilmiş cesetler görünüyordu. Askerler korkudan geri dönse de Fatih yürüdü. Çünkü biliyordu. Drakula yalnızca bir düşman değil, tarihin en karanlık bilmecesiydi. O gece Vlad ortadan kayboldu. Kimileri onun başının kesilip İstanbul'a gönderildiğini, kimileri ise Fatih'in onu affedip gizli bir odada tuttuğunu söyler. Yıllar sonra Topkapı Sarayı yakınlarında bir mezar taşı bulundu. Üzerinde garip semboller, Latince harflerle kazınmış bir mühür. Uzmanlar bu işaretlerin Vlad'ın soyundan gelen bir tarikat tarafından bırakıldığını söylüyor. Peki gerçek neydi? Fatih gerçekten Drakula'nın kanını incelemiş olabilir miydi? Yoksa bu ölümsüzlüğün bedelini anlamaya çalışan bir imparatorun karanlığa attığı adım mıydı? Bugün hala Romanya'da bazı manastırlarda Fatih'le Drakula'nın anlaşmasından söz eden el yazmaları bulunur ve her yıl Dolni Komana köyünde kırmızı balmumu mühürlü kutular ortaya çıkar. İçlerinde ne olduğu hala bilinmez. 500 yıldır aynı soru yankılanıyor. Bu iki adam düşman mıydı? Yoksa aynı lanetin iki yüzü mü? Belki de tarih gerçeği saklamak için yazılmıştır. Çünkü bazı sırlar yalnızca gizli sayfalarda okunur.